Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Türk İslam tarihini işleyeceğiz. Öncelikle tarih boyunca Türkler ve Araplar arasındaki ilişkilere bakalım. Arkadaşlar, öncelikle şunu bilmemiz lazım. Türkler ve Araplar arasında ilk komşuluklar Hazreti Ömer zamanında olmuştur. Hazreti Ömer Nihavend Savaşı'nda Sasanileri ortadan kaldırdıktan sonra Türkler ve Araplar komşu oldu. Daha sonra Türkler ve Araplar arasında ilk savaşlar Hazreti Osman zamanında olmuştur. Hazreti Osman ve Hazarlar arasında Belencer Savaşı yapılmıştı. Bu savaş Türk ve Araplar arasında yapılan ilk savaştı. Daha sonra Türk işlerle Araplar arasında şiddetli savaşlar oldu. Türk İş Hakanı Sulu Kağan'ın özellikle Vak Atuş Savaşı'nda Araplarla büyük çarpışmalara girmişti. Daha sonra Emevilerin ırkçı, milliyetçi politikaları nedeniyle Türkler İslamiyet'e sıcak bakmadılar. Daha sonra Abbasilerin hoşgörülü politikaları nedeniyle ve yedi yüz elli bir yılında yapılan Talas Savaşı'nın etkisiyle Türkler kitlesel bir şekilde İslam'a girmeye başladılar. Arkadaşlar, Talas Savaşı yedi yüz elli bir yılında yapıldı. Bir diğer ismi ise Atlık Savaşı'dır. Abbasiler yani Araplar ve Çinler arasında tarihte yapılan ilk ve tek savaştır. Bu savaşta Karluk, Yağma, Çiğil ve Tusi Türkleri Abbasilerin yanında yer alarak Çin'i yenmişlerdir. Bu savaşın dünya kültür açısından bir de önemi vardır. Bu savaş sonucunda kağıt ilk defa Çin dışında üretilmeye başladı. O da Semerkant'tı arkadaşlar. Semerkant Türk tarihi içerisinde, için önemlidir. Özellikle Semerkant Timur'la birlikte şehirlerin şahı unvanını almıştır. Ö S Y M önemli Türk şehirleriyle ilgili dönem dönem sorular sormaktadır. Buhara'ya İslam'ın Roma'sı denilmiştir. Kaşgar'a ise ışıldayan inci, İsfahan'a ise nisfi cihan yani cihanın yarısı ismi verilmiştir. Şimdi arkadaşlar ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanlardan başlayalım. Karahanların birçok ismi vardır. Soru bankalarında karşılaşabilirsiniz. Örneğin Hakaniye Krallığı, Afrasyapoğulları, Haniyeoğulları ya da İlig Hanlar ismini kullanmışlardır. Ancak İlig Hanlar orijinal isimleri değildir. Diğerleri ise orijinal isimleriydi. Arkadaşlar Karahanlar sekiz yüz kırk ve bin iki yüz on iki yıllar arasında hüküm sürmüşlerdir.
Bilge Kür Kadirhan tarafından kuruldular. Önemli merkezleri Balasagun ve Kaşgar'dır. Saltuk Buğrahan döneminde İslamiyet'i resmi din olarak kabul ettiler. Saltuk Buğrahan İslamiyet'i kabul ettikten sonra Abdülkerim ismini almıştır. Ayrıca El Gazi ve Mücahit unvanlarını da kullanmıştır Saltuk Buğrahan. Arkadaşlar Karahanlılar Samanoğullarından ayrılarak devlet kurmuştur. Özellikle şunları bilmemiz lazım. Karahanlılar ve Gazneliler Samanoğullarından ayrılarak kurulan devletlerdir. Ebu Nasır Ahmet arkadaşlar Abbasi halifesi tarafından atanan ilk Türk hakanıdır. Onun dışında en parlak dönemlerini ise Yusuf Kadirhan döneminde yaşadılar. İlek Nasır döneminde Gaznelilerle birleşip Samanoğullarını yendiler. Gazneli saldırıları sonucu arkadaşlar ikiye ayrılan Karahanlılar daha sonra yıkılmışlardır. Özellikle Doğu Karahanlılar ve Batı Karahanlılara kısaca bir bakalım. Doğu Karahanlılar Tabgaç Buğrahan tarafından yönetildi arkadaşlar. bin iki yüz on bir yılında Karaytay baskıları sonucunda yıkılmıştır. Merkezleri ise Balasagun'dur. Batı Karahanlılar ise Arslan Han tarafından yönetildiler. bin iki yüz on iki yılında Harzemşahlar tarafından yıkıldılar. Önemli merkezleri ise Özkent'ti. Bir diğer bilmemiz gereken bir konu ise arkadaşlar Belh Savaşı vardır. Belh Savaşı arkadaşlar Gazneli Mahmut'la yapıldı ve Gazneli Mahmut Belh Savaşı'nda Karahanları yenmiştir. Bu dönemle ilgili bilmemiz gereken bir diğer önemli özellik ise Mave Ün Nehir görüşmeleridir. Mave Ün Nehir görüşmeleri arkadaşlar Selçuklular ve e, Selçuklulara karşı Gazneliler ve Karahanların yaptığı işbirliği görüşmesidir. Şimdi Karahanlılar açısından ilklere bakalım. Karahanlılar arkadaşlar Bimarhane adlı ilk hastaneleri yaptılar. Onun dışında Türk tarihinde ilk burslu, burslu öğrenci uygulamasını başlattılar. İlk burslu öğrenci uygulamasını Tamgaç Buğrahan başlatmıştır. Ayrıca ilk Türk İslam medresesini inşa ettiler. Yani Semerkant Medresesini. Daha sonra Türk tarihindeki ilk düzenli posta teşkilatını oluşturdular. Onun dışında Gulam sisteminin kurucuları olarak bilinirler. Yeni M E B kaynaklarında. Daha önce Gaznelilerin olduğu biliniyorken şu an yeni M E B kaynaklarında Karahanlar diye geçiyor. Ayrıca Türk tarihindeki ilk kervansarayları yaptılar. Bunun dışında Türk tarihinin ilk vakıflarını kurdular. Ayrıca Türk İslam Edebiyatı'nın ilk örneklerini verdiler. Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakaik veya Divan-ı Hikmet gibi önemli eserleri bırakmışlardır Türk tarihine. Kutadgu Bilig'den başlayalım. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Türk İslam tarihinin ilk eseridir. Mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. Onun dışında Taat, Çağatay Türkçesiyle yazılmıştır. Uygur alfabesi kullanılmıştır. Ve siyasetname özelliği taşımaktadır. Ve e, Ulu Kara Buğra'na sunulmuştur. Yani Kutadgu Bilig, Karahanlı Hakan'ı Ulu Kara Buğra'na sunulmuştur. Diğer bir adıyla Tamgaç Buğra'na. Bu eserde Kün Toldi, Ay Toldi ve Od Görmüş konuşturuluyor. Bir diğer önemli eserimiz ise arkadaşlar Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Bu eser arkadaşlar Kaşgarlı Mahmud tarafından kaleme alınmıştır ve Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılmıştır. İçinde bir Türk dünyası haritası vardır. Bundan dolayı Kaşgarlı Mahmud için ilk Türk kartografyacısı diyoruz. Bunun dışında ilk Türk İslam tarihinin ilk sözlüğüdür. İçinde birçok Türkçe kelime vardır. Divan-ı Lügat-ı Türk, Abbasi Halifesi El Müktedir Billah'a sunulmuştur. M E B kaynaklarında bu geçiyor. Ancak gündemdeki soru bankalarının bazılarında Ebul Kasım Abdullah'a sunulduğu söyleniliyor. Bu tamamen yalan. Buna itibar etmememiz lazım. Bir diğer eserimiz ise Atabetül Hakaik'tir arkadaşlar. Hakikatlerin eşiği anlamına gelmektedir. Edip Ahmet Yüknedi tarafından yazılmıştır. Bir ahlak ve öğüt kitabıdır. Bunun dışında arkadaşlar Karahanlı Hakan'ı Muhammed Dad Siper Salah'a sunulmuştur. Bir diğer önemli eserimiz ise Divan-ı Hikmet'tir arkadaşlar. Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Hoca Ahmet Yesevi'ye Türkistan'ın Piri ismi verilmiştir. Onun dışında arkadaşlar bu eser ilk Türk mutassaf eseridir arkadaşlar. Ve Divan-ı Hikmet ilk Türk tasavvuf eseridir. Ve Ahmet Yesevi ilk Türk tasavvuf eserinin yazarıdır. Ve Divan-ı Hikmet'in yazarı olan Hoca Ahmet Yesevi'nin mezarını Timur bulmuş ve türbe haline getirmiştir. Onun dışında arkadaşlar UNESCO tarafından Hoca Ahmet Yesevi'ye arkadaşlar cinsiyet eşitliği liğinde onu sembol şahıs olarak belirtiyor. Yani o yüzyıllarda cinsiyet eşitsizliğine karşı çıkmış ve bu konuda önemli çalışmalarda bulunmuştur. Şimdi bir diğer devletimiz olan Gaznelilere bakalım.
Arkadaşlar Gazneliler birçok aç, açıdan Türk tarihinde önemli ilkleri barındırıyor. Özellikle en parlak dönemleri olan Gazneli Mahmud döneminde Hindistan'a yapılan on yedi seferle İslamiyet'in yayılmasını sağladılar ve birçok ulusu himayelerine aldılar. Böylelikle Türk tarihinde ilk imparatorluk olma özelliğini elde ettiler. Arkadaşlar Gazneliler Hindistan'da yaşayan Leviklere son vererek bu devleti kurdular. Özellikle Samanoğullarının Herat valisi olan Alptegin Gazne şehrini alarak bu devleti kurmuştur. Yani kurucusu Cusu Alptekin'dir. Tegin'dir. Merkezleri arkadaşlar ne demiştik? Gazne şehri, Hindistan'ın Gazne şehri. Gazneliler Sebuktegin zamanında tam bağımsız oldular. Sebuktegin. Tegin. Arkadaşlar şunu bilmemize fayda var. Herkes Gazneli Mahmud'un yaptığı on yedi sefer dolayısıyla Hindistan'a yapılan ilk seferlerin Gazneli Mahmud tarafından yapıldığını biliyor. Ancak Hindistan'a ilk seferler Sebuktegin zamanında başlamıştır. Hindistan'a Hindistan'a ilk sefer yapıldı. Seferin ismi ise arkadaşlar Peşevar Seferi. Ayrıca Sebuktegin zamanında Pedname adlı önemli bir eser yazılmıştır. Yani Sebuktegin Pedname adlı eseri yazmıştır. Arkadaşlar Sebuktegin'den sonra Gazneli Mahmud başa geçmiştir. Gazneli Mahmud. Gazneli Mahmud her açıdan devletin en parlak dönemidir. En parlak dönem.
Hindistan'a on yedi sefer düzenlemiş ve İslamiyet'in Hindistan'a yayılmasını sağlamıştır. on yedi sefer. Özellikle bu seferler sonucunda günümüzdeki Bangladeş, Pakistan, Hindistan ve Keşmir bölgesinde yaşayan Müslümanların devlet kurmasını sağlamıştır. Yani günümüzdeki devletlerin temellerini atmıştır. Hangi devletlerde arkadaşlar? Hindistan, Pakistan ve Bangladeş. Gazneli Mahmud'un bu on yedi seferi içerisindeki en önemli seferi ise arkadaşlar Somnat seferidir. Somnat seferi. Arkadaşlar bu seferle birlikte Hindistan'a, Hindistan'da Gaznelilere karşı koyabilecek bir güç kalmamıştır. Özellikle Somnat seferi sonucunda arkadaşlar Abbasi halifesi Gazneli Mahmud'a Seyfud Devle, Seyfud Devle vel İslam unvanını vermiştir. Ayrıca arkadaşlar Gazneli Mahmud döneminde arkadaşlar Abbasi halifesine Şii Büveyhoğulları baskı yapıyordu ve Şii Büveyhoğulları baskıları sonucu Abbasi halifesi Gazneli Mahmud'dan yardım istedi ve Gazneli Mahmud Şii Büveyhoğulları baskısına son verdi. Bundan dolayı Abbasi halifesi Gazneli Mahmud'a sultan unvanını verdi. Yani Türk tarihinde sultan unvanını kullanan ilk kişi Gazneli Mahmud'tur. Sultan unvanını unvanını kullanan ilk kişidir. Yani Gazneliler Türk tarihinde ilk defa sultan unvanını kullandılar. Buraya gelmişken şu bilgide şu bilgi de verelim. Ayrıca çok uluslu ilk Türk devletidir. Bundan dolayı Türk tarihindeki ilk imparatorluk devletidir. İlk imparatorluk devletidir. İlk imparatorluk devletidir. Onun dışında ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Gazneli Mahmud döneminde önemli bilginler vardır. Onlara değinelim arkadaşlar. Özellikle Gazneli Mahmud döneminde İbn Sina Sina'yı işliyoruz arkadaşlar. Ancak bu dönemde İbn Sina Gazneli Mahmud despottur diye ülkeyi terk ediyor. Yani bilimin gelişmesi ve Gazneli Mahmud'un e, despot bir karakter olduğunu söyleyip Gazne şehrini terk ediyor. Bu bir bilgidir ancak geç, e, gerçekliğini tam olarak bilmiyoruz. Çünkü diğer yanda Biruni vardır. Önemli bir bilgin. Asarul Bakiye adlı eseri yazmıştır. Gazneli Mahmud'a sunmuştur. Ve Gazneli Mahmud Biruni için hazinemin en değerli hazinem demiştir Biruni için. Gazneli Mahmud dönemi bilginleri. Gazneli Mahmud dönemi bilginleri. Ne demiştik arkadaşlar? İbn Sina. Bir diğer kişi arkadaşlar Biruni. Özellikle Asarul Bakiye adlı eseri önemlidir. Asarul Bakiye Gazneli Mahmud'a sunmuştur ve Gazneli Mahmud Biruni için en değerli hazinem demiştir. Yine bu dönemde arkadaşlar Utbi vardır. Utbi Tarihi Yemin adlı eseri yazmıştır ve Gazneli Mahmud'a sunmuştur. Yine bu dönemde arkadaşlar Beyhaki vardır. Beyhaki dönemin önemli bilginlerindendir arkadaşlar. Yine bu dönemde arkadaşlar Firdevsi Şehname adlı eserini Gazneli Mahmud'a sunmuştur. Firdevsi Şehname. Arkadaşlar Gazneli Mahmud'dan sonra Sultan Mesud Paşa geçmiştir. Sultan Mesud. Sultan Mesud arkadaşlar başa geçtikten sonra Selçuklularla birçok savaşa girmiştir ve bu savaşların hepsinde yenilmiştir. Nesa, Serah ve Dandanakan savaşları. Nesa bin otuz beş tarihi arkadaşlar. Serah bin otuz sekiz, Dandanakan ise bin kırk. Akan bin kırk. İlk savaş arkadaşlar Nesa Savaşı'ydı ve Gazneliler bu savaşta arkadaşlar Selçuklulara yenildiler. Daha sonra bizim için Dandanakan Savaşı önemlidir. Dandanakan Savaşı'yla bir Türk devleti yıkılma sürecine girmiştir. Bir diğer Türk devleti ise arkadaşlar kuruluş safhasına geçmişti. Yine arkadaşlar Sultan Mesud'den sonra Hüsrev Melih başa geçmiştir. Sultan Hüsrev Melih döneminde arkadaşlar Gazneliler Hindistan'ın yerli halkı olan Gurlular tarafından yıkıldılar. Gurlular. Lar. Arkadaşlar Gazneliler döneminde önemli eserler vardır. Bunlara bakalım. Asarul Felek Camii, Asarul Felek Camii, Zafer Kuleleri, Bir diğer arkadaşlar önemli bir şeyimiz vardı arkadaşlar. Leşkeri Bazar Sarayı önemlidir. Leşkeri Bazar Sarayı. Atladığımız bir şey var mı arkadaşlar? Bir bakalım kısaca. Hmm, bir şey görünmüyor arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitmiştir. İyi günler.